<laughs> baktım dedim, iyi, sweet atlamış. Hani, sanki sweet da ya, özgür, sen bunu yani. Zaten yani, öyle bir öyle değil mi istedim? Hani, bakayım dedim, sweet ya, İstanbul'da, şurada, burada. Aslında göremedim, bak, Ya, ya. Ya, abi, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya gayet arkadaşlarım evet, evet. <laughs> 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 <aren't you? gülüyor>